Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar, bugünkü videomuzda Rüzgarlı Tepe dizisinden yepyeni görüntüleri sizler için sunuyorum. Rüzgarlı Tepe dizisinin 8. bölüm fragman fotolarından olan görüntüler görmek istiyorsanız da kanalımı izlemeyi ve bildirim butonuna basmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Yeni dizinin yeni görüntülerini ve haberleri bilmek istiyorsanız da kanalımı izlemeyi sakın unutmayın. Hoşça kalın.